yirmi üç Eylül iki bin dört MUTLUJEN. Biz dostlarımızı gönül fihristine kaydetmekle kalmayıp beynimizde zikir ettik. Vefasızlık diye bir şerbetin tadına bile bakmadık. Dışarıdan aldıklarımızı süngerden kalbimizde filtre ettik. İyisini, güzelini, doğrusunu dostlarımıza sunduk. Kötülüğü içimize hastalık pahasına hapsettik. Öyle zannettiğiniz gibi yaz kış yeşil duran çam ağacı değildik. Dışı çam, içi çürümüş kavak olduğumuzu asla belli etmedik. Ayna yansımasıydı gördükleriniz drama hallerimizde. Hep palyaçoyu oynadık. İnanıyorduk ki sevgi feragatin derecesine göre büyür. Bakma sen bayramda mercimek özledik lafına. Tevazu bizimkisi, bayramda mercimek özlenir mi? Özveri adına ne yaptıysak helal olsun. Dostluğun şanına gölge düşmesin yeter. Dostlarla mutlu olduk. Mutluluk elementinin adını MUTLUJEN koyduk. Belki oksijensiz, hidrojensiz yaparız ama mutlujensiz asla.